Şimdi Ramazan'ın birkaç tane etkisi var. Birincisi uzun süreli açlık. Yaz aylarında on beş on altı saat, kış aylarında yedi sekiz saat süren açlık, uzamış açlık var. Ee, ikincisi tabii ki e, alınan gıdaların, diyetin parçaları değişiyor. İnsanlar Ramazan'da biraz daha farklı beslenme alışkanlıklarına geçiyorlar. Ee, uyku düzeni değişiyor. Bunları genel olarak değerlendirmek lazım. Bizim e, hastalarımıza öneri yaparken kullandığımız kanıtlar var. Ramazan'ın e, sağlık üzerine veya uzun süreli açlığın özellikle sağlık üzerine etkilerini araştıran çalışmalar var. Ama bunlar maalesef çok büyük çalışmalar olmadığı için birinci sınıf delil olarak kabul edebileceğimiz çalışmalar değil. İkinci sınıf çalışmalar e, var. Daha küçük sayılarda, daha e, kısa süreli takiplerle yapılan çalışmalara baktığımızda uzun süreli açlığın <clears throat> olumlu etkileri var gibi görünüyor. Hangi konularda olumlu etkileri var? Ee, şekeri düşürüyor. Ee, kolesterol e, parametrelerinde iyileşmeler sağlıyor. Ve kilo kaybı, kilo azaltımı sağlayabiliyor. Ee, diğer taraftan baktığımızda özellikle yaz aylarında oruç tutulduğunda veya uzun süreli açlığa maruz kalındığında sıvı kaybı, dehidratasyon dediğimiz durum gelişebilir. Bu da e, kalp hastalarını olumsuz etkileyebilecek bir durum. Totalde baktığımızda kilo kaybı, kolesterollerde düzelme, şeker kontrolünde düzelme, e, kalp hastalığı açısından olumlu olabilecek e, parametreler. E, kalp hastalarına e, oruç tutarken biraz daha dikkatli olmalarını tavsiye ediyoruz ama oruç tutan kalp hastalarında olumsuz olayların arttığına dair herhangi bir bulgu yok. Objektif bir çalışma bulgusu yok. Ya da oruç tutmanın kalbe, kalp hastalarına iyi geldiğine dair de yeterli düzeyde, yeterli düzeyde kanıt şu anda yok.
E, Tavsiyeniz ne olur hocam kalp hastalarına?
Tavsiyemiz şu, ilaçlarını aksatmamaları. E, günde bir kere alınıyor aslında ilaçların çoğu, özellikle kalp ilaçlarını. Onun için iftarla sahur arasında e, yine ilaçlarını aynı şekilde almaları.
Onun dışında tansiyon ve nabızı biraz daha sık takip etmelerini istiyoruz. Bizim tansiyon ve kalp hastalarının düzenli kendi tansiyonlarını ölçmelerini istiyoruz. Orada nabız değerlerini de takip etmelerini istiyoruz. Bu değerlerdeki oynamaları e, takip ederek bize bildirmeleri faydalı olur eğer bir anormallik varsa. E, iftarda ve sahurda özellikle aşırı yemek yemekten, miktar olarak fazla yemekten kaçınmalarını öneriyoruz. Ee, yine yemeğin içeriği olarak karbonhidrat ve şekerli yiyeceklerden uzak durmalarını, bunun yerine taze meyve sebze gibi, baklagiller gibi, tam tahıllar gibi daha sağlıklı yiyecekler yemelerini öneriyoruz. Ee, onun dışında oruç tutma esnasında e, rahatsızlık hissediyorsa, göğüs ağrısında artış, nefes darlığında artış, baygınlık gibi durumlar ortaya çıkarsa da muhakkak e, doktora gelmelerini öneriyoruz. E, ama tabii e, bizim kendi görüşümüz olarak söyleyebileceğimiz bir çalışma bulgusu yok çünkü. Ramazan ayında kalp hastaları oruç tuttuğunda e, genelde klinikleri, yani e, sağlık durumları daha iyiye giden hasta sayımız daha fazla gibi. Belki o hem uzun süre açlığın getirdiği bir şey, biraz da belki konsantrasyon ve motivasyon olarak kendilerini hissetmelerine bağlı daha durumları iyiye giden hastalarımız oluyor.